Merhaba, benim adım Ali Yılmaz Aksoy. Kırıkkale Üniversitesi Meslek Yüksekokulu'nda Elektronik Haberleşme Bölümü ikinci sınıf öğrencisiyim. Nesnelerin İnterneti dersi alıyorum. Bu videoda Nesnelerin İnterneti dersi final ödevini yapacağım. Başlayalım. Google'dan önce e-müderris'e giriyoruz. Ders materyallerim, Nesnelerin İnterneti. Buradan ilk olarak ister buradan ister Google'dan Arduino'muzu indiriyoruz. Kolay olsun diye ben hocamızın buradan yaptım. Arduino sitesine girip Windows'a tıklayıp Just Download dediğimizde indiriyor direkt. Ben indirdim zaten. Ardından C H üç yüz kırkı indiriyoruz. Wemos V üç nokta beşe bastığınızda veya Mac kullanıyorsanız Mac'e bastığınızda direkt zaten indiriyor. Bununla geçtikten sonra Arduino Cloud'a giriyoruz. Get Started deyip hesabımıza giriyoruz. Hesabınız yoksa Create One'a bastığınızda buradan yaptıktan sonra kaydınızı oluyorsunuz. Benim hesabım var zaten. Hesabıma giriş yaptım. İlk bir devremi göstereyim. Devremi hazırladım ben zaten. Devrem kurulu şu an. Ultrasonik mesafe sensörümüz, Wemos kartımız, çift rölemiz ve board'umuz var. Arduino Cloud'a girelim. Önce I O T Cloud'a giriyoruz. Ben bunları yapmıştım başta. Bunları silelim, tekrar yapalım. Tamam. Create Thing'e basıyoruz. Şu untitled'i silip nesne ödev diyeyim ben. Name'e önce e-müderris'ten Hocamızın vermiş olduğu açıklama kısmındaki linkten buraya giriyoruz. Buradan IoT Cloud. Evet. Buradan bir tane e, ultrasonik mesafe sensörümüz olduğu için bunu alıyoruz. Buraya yapıştırıyoruz. Buradan float point. İlk başta bunu okuyup yazdırmak yerine sadece okuyoruz. Sonra random'u alıyoruz. Bunu da integer yapıyoruz. Bunu da sadece okuyoruz. Son bir tane de rölemizi alıp yapıştırıyoruz buraya. Rölemizinki de boolean. Bunu okumak yerine hem okuyup hem yazıyoruz. Sonra buraya ilk önce Wemos'umuzu girelim. Setup. Arduino kullanmadığımız için biz farklı board, farklı kart kullandığımız için Wemos'u buraya gireceğiz. E S P seksen iki yapacağız zaten girile. Buradan Wemos D bir R bir. Buraya nesne ödev yazalım. Ardından bunları kopyalayalım. Şuraya not defterine girelim. Bunları sonra kullanacağız. Tamam. Ardından bunu internetimize bağlıyoruz. İnternetimizi ben daha önce girdim. Bu alttakini buraya yapıştırıyoruz. Şurayı. Save dedikten sonra bu kısmı tamamlamış oluyoruz. Sketch'e girdiğimizde Sketch otomatik olarak yazıyor. Open Full Editor. Bunu komple silelim. Şunlar da eski yaptıklarım. Bunları da sileyim. Tamam. Buradan başlayalım.
Hocamızın vermiş olduğu bu kısmı alıyoruz komple. Buraya yapıştırıyoruz. Board'umuz şu an gözükmüyor. Board'umuzu bir takalım. Board'umuz da zaten çalışıyor şu an. Sadece kodları yükleyeceğiz. Com üçte gözüktü. Bastık. Hata verdi. Çünkü daha offline gözüküyor şu an internetimiz. Daha kartımız internete bağlanmamış. İnternete bağlayalım. Ondan sonra videoya tekrar devam edeyim. Evet, online oldu. Şimdi bunu da az önce hata vermişti. Bunu da düzelttim. Bunu hata verdiğinde siz de şurayı kopyaladığınızda burayı kapatın. Sonra tekrar yapıştırın. Board'umuzu tekrar seçelim. Yükleyelim. Böyle yaptığınızda düzeliyor. Bazen hata verebiliyor program. Bazen kartımız hata verebiliyor. Çalışmazsa bazen kablonuzu söküp tekrar takabilirsiniz. Kartınızı söküp tekrar takabilirsiniz. Veya dediğim gibi buradan siteyi kapatıp tekrar açabilirsiniz. Veya da bunu kapatıp tekrar açabilirsiniz. Evet, çalıştı şimdi. Buradan dashboard'a giriyoruz. Build dashboard. Bunu panele panel yazalım buraya. Buradan Things'ten nesne ödev. Bunların hepsini aldık zaten. Mesafe, random, röle. Çalıştıralım. Şunu şöyle yapayım.
Veya bunu büyük yapayım, şunu küçülteyim. Bunu da kapat. Şöyle yapalım en iyisi. Elimi yaklaştırdığımda aşağı doğru düşüyor. beşten sonra dokuz yüz doksan dokuz deyip hata veriyor. Uzaklaştırdığımızda yavaş yavaş kendisi uzaklaşıyor. Rölemizi de açıp kapatabiliyoruz. Şu an kapalı. On dediğimde açıyor. Off dediğimde kapanıyor. On dediğimde açıyor. Off dediğimde kapanıyor. Bunu telefondan da kontrol edebiliyoruz. Buraya ister Play Store'dan e, Arduino IoT Cloud Remote, ister Play Store'dan, Android telefon kullanıyorsanız Play Store'dan, iOS kullanıyorsanız Arduino IoT Cloud Remote, iOS kullanıyorsanız da App Store'dan indirebilirsiniz. Ben telefonuma kurup geleceğim şimdi. Tekrar videoyu başlatacağım. Oradan devam edeceğim. Evet, telefona uygulamayı indirdim. Arduino uygulamasını. IoT Remote'a girdik. Ben panelimi zaten açtım buraya. Hesabımı girdim. Direkt hesabımı girdiğim için buradan çıkıyor. Panele bastım. Direkt zaten koyduklarımın hepsi hesap girili olduğu için gözüktü. Elimi yaklaştırdıkça burada gördüğünüz gibi tek tek düşüyor. beşten sonra direkt dokuz yüz doksan dokuz veriyor.
Şuradan şunu tekrar girelim. Hı. Direkt dokuz yüz doksan dokuz diyor. Uzaklaştırdıkça da yavaş yavaş tekrar mesafe artıyor. Off'tayken şu an rölemiz kapalı. Ona basıyoruz. Rölemiz açılıyor. Off'a basıyoruz. Kapanıyor. Evet. Bu videolukta bu kadardı. E, Nesnelerin İnterneti dersi final ödevini bitirmiş bulunmaktayım. E, bu ödevde ultrasonik mesafe sensörüyle e, internetten, bilgisayar üzerinden veya internetten e, uzaktan kontrolünü sağlıyoruz. Bir de telefon üzerinden kontrolünü sağladık. Bu videolukta bu kadardı. İyi günler, hayırlı günler dilerim.